Ey Rabbimiz! Allah'ım, kederden, tasadan, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında ezilmekten, düşmanlara yenilmekten sana sığınırım. Ey Rabbimiz! İbadetlerimizi, taatlerimizi kabul et.
Huzuruna gelmek için yüzüm yoktur hiç Allah'ım. Ağlarım hep için için, derdim bilinmez Allah'ım. Yaşım silinmez Allah'ım. Ağlarım hep için için, yaşım silinmez Allah'ım. Kulluk istiyorum her an, sen nasip eyle Allah'ım. Gerçekten sana inanan kullardan eyle Allah'ım. Kullardan eyle Allah'ım.
Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten, niyetlerimizi bilensin. Tevbelerimizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul edensin. Allah'ım, dinim, dünyam, çoluk çocuğum ve malım içinde sağlık ve afiyetle yaşamamı nasip eyle.
Huzuruna nasıl gelem, günahkarım çok Allah'ım. Bu ateşle nasıl gülem, artık gülemem Allah'ım. Artık gülemem Allah'ım. Bu ateşle nasıl gülem, artık gülemem Allah'ım. Kulluk.